Mehmet. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi günü on yedi ile on sekiz arasındaki yapacağımız kemençe müzik e, başlamıştır. Siz değerli dostlarımızı çay ocağımızda ağırlamakla gurur duyuyoruz. Bekleriz hepinizi.
Güzelim mendil salla, giyindim gideyisin. Güzelim mendil salla, al diler mi sevdanı da gözlerim ağla.
Ağla, oy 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 oy.
Oy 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 oy, ağla gözlerim ağla. Al diler mi sevdanı da ağla gözlerim ağla. Oy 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 oy, ağla gözlerim ağla. O siyah saçlarını ördün güzel olurdun.
Pardon, pardon.
O siyah saçlarını ördün güzel olurdun. Gelinlikler içinde de benim sevdamı gördüm. Oy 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 oy, benim sevdamı gördüm.
Gel abi.
Gelinlikler içinde de benim sevdamı gördüm. Oy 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 oy, benim sevdamı gördüm.
Erkek erkek.
İkbalım ikbal değil, ander kalsın kaybana. İkbalım ikbal değil, ander kalsın kaybana. Donattılar yarını da getirdiler meydana. Oy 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 oy, getirdiler meydana. Donattılar yarını da getirdiler meydana. Oy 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 oy, getirdiler meydana.
Teşekkür ederiz.
Burada mısın ya?
Ha, burası.
Hani devredeceğim diyordun, ne oldu?
Buradayız, buralardayız.
Devrettin mi?
Yok.
Hafta sonu görüşürüz.
Görüşürüz burada.
Cumartesi akşamı yanındayım.
Tamam.
Benden ayrılırsan sevdum. Eğer benden ayrılırsan sevdum. Yemin ettim çiçek açmayacağım. Yemin ettim çiçek.
Millet nasıl toplanıyor hemen kaçıyor.
Bak abi, bak işte İnce dikkat.
Eğer benden ayrılırsan sevdim.
Sakin abi, sakin.
Eğer benden ayrılırsan sevdim.
Ettim çünkü içmeyeceğim. Tövbe ettim rakı içmeyeceğim. Telefon gitmeyeceğim de. Kamil, çeksene.
Seyfi abi iyi mi burada Seyfi abi?
Ama şeyin olsa. Kaderin eline bırakma beni. Kaderin eline bırakma beni. Gelen geçen vurur yazık değil mi? Gelen geçen vurur yazık değil mi?
Sen misin menajerleri?
Beni bu hallere koyan sevdum. Beni bu hallere koyan sevdum. Sen onu vefasız aşkın değil mi? Sen onu vefasız aşkın değil mi?
Bozuk paraları alırım Sedat abi.
Yüreğim, yüreğim, yanar benim yüreğim. Senden ayrı düştüm yarım, ağlar ağlar gezerim. Senden ayrı düştüm yarım, ağlar ağlar gezerim.
Ben şey alayım geçeyim. Kavanoz alayım geleceğim.
Yıllardır uyumuşum, bir rüyaya dalmışım. Yalan dolu sözlere nasıl da inanmışım. Yıllardır uyumuşum, bir rüyaya dalmışım. Yalan dolu sözlere nasıl da inanmışım. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı. Sevdanın ateşine de gezmem daha peşine. Artık sevmem bir daha, döndüm kendi içime.
Furkan yanıma gel de öyle çeksin, buraya gel yanıma. Gel.
Sevdanın ateşine de gezmem daha peşine.
Furkan senin düğününü böyle yapacağım ben. Gel buraya gel.
Yo, burası iyi, burası iyi.
Artık sevmem bir daha, döndüm kendi içime. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı. Sana kalbimi açtım, sırlarımı paylaştım. Böyle yalan sevdaya ben nereden bulaştım? Sana kalbimi açtım, sırlarımı paylaştım. Böyle yalan sevdaya ben nereden bulaştım? Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, Çok cennetim olmadı, adam gibi sevgili bu ülkede kalmadı.
Allah. Oturabilirsin, sandalye var. Ve Sedat abi. Al abi. Canlı yayın bitti.
Hepinize teşekkür ediyorum.